Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere buraları göstereceğim. Yaşadığım yeri göstereceğim. Arkadaşlar babamla şeylere geldik. Koyunu gütmeye geldik. Şu anda yaklaşık 2-3 saat oldu. Yok. 1-2 saat oldu. Birazdan eve geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bir sürü kavak ağacı var. Kavak ağaçları biliyorsunuz böyle tahtadan falan bir şeyler yapılabiliyor. Sopalardan kesip böyle. Budadım ben bunları. Bunlardan oyuncak falan yapacağım. Arkadaşlar şöyle tutayım. Heh. Gördüğünüz gibi orada babam var. Görünüyor mu la? Babamı göremiyorsunuz ama koyunları görüyorsunuz. Koyunlar orada. Şimdi bir de size danamızı göstermek istiyorum. Ama önce malzemelerimi alayım. Evet arkadaşlar aldım, şimdi gidiyorum. Bakın arkadaşlar köpekler eve gitti. Köpekler eve gitti herhalde. Ona göstereceğim arkadaşlar, bir şımarıyorlar. Bir suyun içine giriyorlar, yüzüyorlar. Uf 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 uf. Çok güzel ya. Ben de öyle olmak isterdim ama olmaz. Sonra çamurlu hep arkadaşlar. Ama böyle var, yüzülecek kadar var. Yağmur doldurdu. Havada kapalı gördüğünüz gibi. Saat şu anda 3 gibi herhalde, bilmiyorum. Bakın orada keçi var. Keçiyi göstermek istiyorum ama elimde malzeme olduğu için ah. Önce de sopayı kendime vurdum. Ah. Baba ne yapıyorsun? Baba. Baba ne yapıyorsun? Arkadaşlar keçi. Keçi. 4 tane keçimiz var. Babam şarkı söylüyor. Şarkı söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar 4 tane keçimiz var. Bir tanesi erkek. 3 tanesi hamile. Değil mi? Üçü de hamile. Arkadaşlar bir tane kara keçimiz var. Onu size göstermek istiyorum. Kara keçi. Kara keçi. Arkadaşlar bir tane koçumuz var. Güzel ama vurmuyor. Bir tane de böyle kabak var, büyük koçumuz. Ama vuruyor. Vuruyor yani.
Akif, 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 Akif.
Ne?
Hay.
Koyunlar gidiyor. Dah dık dık. Şurada arkadaşlar siyah keçi. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Efendim? Koyunu mu?
Koyunlara döndüreceğim arkadaşlar. Montlarım orada ha. Orada. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte böyle. Şurada arkadaşlar, şurada tek olan bir tane kuzu var. Şurada görüyorsunuz. O bizim üçüncü veya dördüncü doğuranı. Kim? Üçüncü arkadaşlar. Üçüncü doğuran. Şöyle göstereceğim size. Şöyle. Geçemezsiniz buraya. Yasak. Yasak buralar size. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere ben. Şöyle. Bir sürü koyunumuz var. 80 tane değil de 96 tane falan var. Bayağı yani koyunumuz var da hiç öyle görünmüyor nedense. Koyunlar mı küçük yoksa bizim gözümüze mi öyle geliyor? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Teke yani erkek keçi. Keçi arkadaşlar çok pis kokuyor, yanına yaklaşmayın. Ben bunu kapatıp giriyorum. Kaç! Kaç! Burası yasak bölge. Yasak bölge. Arkadaşlar benim ayağımda çizme var. Buralar hep su, dere falan. Ayağım ıpıslak. Çizmenin içi su dolu hep. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun içinde biraz su vardı. Da birazını oraya boşalttım. Da elimde eldiven vardı. Orada eldivenimi unuttum. Unuttum. Babam alacak gelecekti sözde. Arkadaşlar koyunları göstereyim tekrardan. Bakın. Kara bir tane kuzu. Kara kuzu. Ama bizim değil ha. Satın aldığımız. Kara kuzu. Poz ver. Poz versene la. Hıya. Yaramaz. Hepiniz yaramazsınız. Boncuklu. Boncuklu. Bir tane koyunumuz var. Bir tane de koçumuz var. Gidiyorum ya. Yorucu arkadaşlar, yorucu. Sakın denemeyin, yorucu. Çok yoruluyorsunuz. 4-5 saattir yürüyorsunuz, koyun çeviriyorsunuz. Yürüyorsunuz, koyun çeviriyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Ah. Arkadaşlar, şimdi bize belge geldi. Şu koyun Merinos, şu koyun kıvırcıktı. Suffolk diye bir koç varmış. Bir kırma varmış. Nasıl bir kırmasa?
Babam şarkı söylüyor. Babam şarkı söylüyor. Değil mi babik? Ha? Eldivenleri aldın mı?
Gitmedim ki alayım. Koyun durmuyor ki. Ne yapalım?
Yaramazlar.
Eldivenleri orada unuttun geldim bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu koyun ikinci kuzusunu doğurdu. Birincisini eskiden doğurdu. 3 günlükte öldü, hastalandı, öldü. Şimdi bir tek daha doğurdu o. Değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar birinci doğduğunda bayağı sütlüydü o koyun. En az yarım kova çıkıyordu.
Yıkmayın dünyamı hayalleri.
Arkadaşlar şurada dana var. Babik pozer. <laughs> Arkadaşlar şimdi size danayı göstereceğim. Tabi gözükürsün.
Dur bırak bırak. Sana gitme. Koyunu rahatsız.
Ya.
Sen de benimdir. Açma gönül sevdasını.
Şurada göstermek istiyorum ama görünmez ki.
Bırakma gelmez.
Dur kenardan kenardan gidelim de göstereyim. Dana. Arkadaşlar geçen sene kurban bayramında aldık danayı. Buradan böyle dev bir dana oldu. Dana hala. Dana oldu, büyüdü, hala dana. Neden? Neden inek olmadı? Arkadaşlar gel. Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı. Gel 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 gel. Tamam tamam gel. Arkadaşlar çok uysal. Kızılıyor ama bazen tabii. Bazen kızılıyor ama at gibi ya. Çok tatlı. Ha. Arkadaşlar gösterdim. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay.